Adaletsiz bir şehrin karanlık arka sokaklarına adaleti getiren Batman'in Alfred'i, Oracle'ı hatta Jim Gordon'ı aradığı telefonunun nasıl bir şey olabileceğini hiç hayal ettiniz mi? Karanlık Şövalye'nin en az kendisi kadar karanlık ancak bir o kadar çekici olan akıllı telefonunun sizin olduğunu hayal edin. Gündüzleri bir milyarder, geceleri ise şehrin amansız savunucusunu yansıtacak bir tasarımın ışığında Samsung'un bugüne kadar çoktan tasarlaması gereken mutlak cihaz ortaya çıkıyor. Samsung Galaxy S7 edge Injustice Edition en az Batman'in zırhı kadar karanlık ancak Bruce Wayne'in serveti kadar gösterişli. Aynı zamanda da Batman kadar hazırlıklı. Cihazın kutusunu ilk açtığınızda karşınıza altın renkli bir batarank çıkıyor. Kenarları keskin değil tabi. O yüzden sade bir logo olarak da düşünebiliriz. Ancak hepimiz biliyoruz ki Batarang'le çekilmiş onlarca post sosyal medyaya yüklenecek. Batman'in gösterişli logosuyla açılışı yaptıktan sonra hala yeterince heyecanlanmadıysanız bir alt katta sizi diğer sürpriz bekliyor. Injustice versiyonunun kutu içeriğine Gear VR da dahil edilmiş. Batman'in asaletine uygun şekilde simsiyah bir tasarımla gelen Gear VR'ın yanında tüm ihtişamıyla Galaxy S7 Edge bulunuyor. Ancak kutu içeriği bu kadar sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Cihaz aynı zamanda Batman'in zırhından esinlenerek tasarlanılmış bir kılıfı da beraberinde getiriyor. Her şeye hazırlıklı olmak diye buna denir. Cihazın kendini içine çeken siyah tasarımı kenarlarda mat siyah bitirişle adeta zirve yapıyor. Kameranın, parmak izi okuyucunun ve hoparlörün altın çerçevesi ise Bruce Wayne'in servetinin simgesi misali cihazı taçlandırıyor. Cihazın arkasında yer alan altın renkli Batman logosu ise belki Bruce Wayne'in telefonu özgürce kullanmasını engelleyebilir. Ancak Batman hayranları için hoş ve etkileyici bir detay olduğu kesin. Ayrıca her bir cihazın özel olarak numaralandırıldığını da belirtelim. Samsung'un bu siyah altın tasarımı daha önce yapmamış olması ise üzücü. Çünkü cihazın diğer renk seçenekleri arasında zirveye oturuyor. Sade, şık, tehlikeli ama çekici. Tıpkı Bruce Wayne gibi. Cihazın kılıfı ise en az Batman'in zırhı kadar sağlam görünüyor. Sert plastikten üretilmiş olan kılıf arkasında kabartma şeklinde bir Batman logosu taşıyor. Fakat cihazın tasarımı o kadar şık ve zarif ki kılıfı takmaya içiniz el verir mi bilemiyoruz. Batman'e özel bu versiyon için ayrıca bir de tema hazırlanmış durumda. Cihazın her zaman açık ekranında Batman logosu sizi karşılarken kilit ekranında Injustice Gods Among Us oyununun Batman posteri yer alıyor. Hareketli olan arka planda Batman'in siyah pelerini hafifçe dalgalanıyor. Ekranı açtığınızda ise yine gri yüzey üstüne Batman logolu arka plan dikkat çekiyor. Uygulama ikonları da Batman temasının izlerini taşıyor. Siyah ve altın renklerin hakimiyeti temada da devam ediyor. Mesajlar, ayarlar gibi bazı uygulamaların arka planında ise Batman yer alıyor. Ancak bu tercih yerine keşke ana ekrandaki Batman sembolü devam ettirilseydi. Zira arka plan biraz karmaşaya sebep olabiliyor.
Galaxy S7 edge Injustice Edition özel içerikleri de beraberinde getiriyor. Injustice Gods Among Us oyununda kullanabileceğiniz 100 dolar değerindeki Batman Prime Pack kodu bunlardan biri. Aynı zamanda Oculus uygulamasında kullanabileceğiniz 6 ücretsiz oyun kodu ile sanal gerçeklik keyfini de doyasıya yaşayabilirsiniz. Sınırlı sayıda üretilen Galaxy S7 edge Injustice Edition, Samsung'un bugüne kadar tasarladığı en güzel cihaz olabilir. Galaxy S7 Edge'in etkileyici donanımı böylesine zarif ve şık bir tasarımla birleşince ortaya çıkan cihaza Batman hayranı olmasanız dahi sahip olmak isteyeceksiniz.